Kıdem tazminatı tabii ki yılların emeği, e, işçiyle işvereni bağlayan bir duygusal bağ aynı zamanda. Tabii herkes burada kıdem tazminatı hesaplamalarını yapmaya başladı. iki bin yirmi üç kıdem tazminatı tavanı da belli olduktan sonra orada da bir soru işareti var. Birazdan onu da anlatacağım. Ama kıdem tazminatı ile ilgili hesaplarını, kitaplarını yapmaya başladı. Tabii işveren tarafı da yılın tabii son çeyreğinde özellikle emeklilikte yaş takılanlar kanunu artık olgunlaşmaya başladıktan sonra hükümete dedi ki kıdem tazminatı ile ilgili bizim desteğe ihtiyacımız var dedi. Şimdi o tarafla ilgili de Çalışma Bakanlığı ve Hazine Maliye Bakanlığı işveren tarafıyla ilgili de bir destek paketi hazırlıyor. O da emeklilikte yaş takılanlar kanunu ile beraber bu destek uygulaması da başlayacak. Ama biz gelin soruya cevap verelim. Evet, emeklilikte yaş takılanlar kanunundan yararlanacak milyonlarca vatandaşımız, yani bu isteğe bağlı olarak iş yerlerinden ayrılmayı seçecek vatandaşlarımıza iş yerleri bir ay içerisinde Borçlar Kanunu'na göre işten ayrıldıktan sonra bir ay içerisinde kıdem tazminatı ödemelerini yapmak zorunda kalacak. Kıdem tazminatı hesapları nasıl yapılıyor? Çok kaba hesapta her bir yıl için bir brüt maaş eksi damga vergisi, yani damga vergisini brüt maaşlarından çıkartmaları halinde kıdem tazminatı hesabını yapabilir vatandaşlarımız. Kıdem tazminatını alacaklar mı? Evet. Peki işten ayrıldıktan sonra gittiler, emeklilik başvurunu yaptılar. Sonra da sosyal güvenlik destek primine tabi aynı işverene tabi çalışmaya devam ettiler. Burada işçimiz ne yapabilir? İsterse kıdem tazminatını ilerleyen tarihlere bırakabilir. Yani işvereniyle anlaşarak. Ben beş yıldır bir iş yerinde çalışıyorum. Emeklilikte yaş takılanlar uygulamasından da yararlanacağım. Gittim yirmi Şubat tarihinde emeklilik başvurumu verdim. beş yıllık kıdem tazminatımı istersem alabilirim. Yeniden ibralaşıp yeniden çalışmaya devam edersem hesabı buna göre yapabilirim. Ama ilerleyen yıllarda hem ücretimin artacağı hem kıdem tazminatı tavanının artacağını göz önünde bulundurursam işverenimle anlaşarak bu kıdem tazminatının ödemesini önümüzdeki yıllarda ödenmek suretiyle de yine işverenimin üstünde bırakabilirim. Yani işçimiz burada işvereniyle görüşerek e, isterse kıdem tazminatını alabilir. Eğer çalışmaya devam edecekse bu kıdem tazminatını yine işvereniyle görüşerek ve anlaşarak ilerleyen yıllarda tahsil edilmek üzere yine hakkını koruyarak devam edebilir. Az önce belirttiğim gibi burada e, işverenin beklemediği bir kıdem tazminatı yükü ortaya çıktı. Beklemediği deyince aslında biraz tepki görüyoruz ama burada aslında işverenin Türkiye'de kıdem tazminatı karşılığını ayırması gerekiyor. Çünkü kıdem tazminatı işçinizin bir yıl çalışması karşılığında ödenmesi gereken bir rakam.
Ama baktığımız zaman biz mali kayıtlara Türkiye'de yüzde seksenin üzerinde iş yerinin kıdem tazminatı karşılığını ayırmadığını görüyoruz. Şimdi tabii emeklilikte yaş takılanlar düzenlemesi bugünün konusu değildi. Yıllardır konuşulan bir konuydu. Aslında yılın son çeyreğinde baktı ki işveren tarafı bu iş kanunlaşacak, bu iş gelecek. Dediler ki bir dakika, biz burada bir destek istiyoruz çünkü beklenmedik bir kıdem tazminatı yükü oluşuyor. Şimdi tabii iki bin yirmi üç yılında da iki bin yirmi üçte zamlı maaşlar ve diğer taraftan iki bin yirmi üç yılının kıdem tazminatı tavanıyla hesap yapılmak zorunda kalacak. Şimdi bu tarafla ilgili de hem Sayın Cumhurbaşkanımız hem Hazine Maliye Bakanımız bu konuyla ilgili dedi ki evet sevgili işverenler merak etmeyin, biz bu konuyla ilgili de, e, size bir destek sağlayacağız. Şimdi Kredi Garanti Fonu kapsamında altı ay geri ödemesiz otuz altı ay vadeli bir, e, kıdem tazminatı ödeme desteği sunulacak işverenlere. Peki bu para işverene mi ödenecek? Hayır. E, Sayın Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin yapmış olduğu açıklamada bu paranın işverene ödenmeyeceğini, e, kıdem tazminatı ödemesiyle ilgili, benim kıdem tazminatımla ilgili işverenim bakanlığa başvurdu. Bakanlık benim kıdem tazminatı ödememi doğrudan benim hesabıma yapacak. Buradaki kredi ödemesini de işverenimin üzerine bırakacak. altı ay geri ödemesiz, otuz altı ay vadeli bir destek paketi işverenlerimize ödenecek. Tabii ki parasını peşin ödemek isteyen, e, işçisine bu hakkını ödemek isteyen işverenlerin de iş akdi sona erdikten sonra, yani iş, işten ayrıldıktan sonra borçlar kanunu gereği bir ay içerisinde iki bin yirmi üç rakamları ile beraber işçisine kıdem tazminatı ödeme zorunluluğu olacak. Ee, uygulama başladıktan sonra dediğim gibi hem Kredi Garanti Fonu kapsamında işverenlere bir destek sağlanacak hem de işçilerimiz kıdem tazminatlarını alarak iş yerlerinden ayrılabilecekler. Tabii bu şartlar hani son dönemlerde tabii yapılan krediler, kredi garanti fonları, işte, e, bu hafta açıklanan, e, özellikle konutla ilgili olan kredilerde suistimal olması, bir önceki başvurularda oldukça fazla suistimal olması nedeniyle aslında şartlar ağırlaştırılarak devam ediliyor. Yani son dönemlerde destek paketlerinde biz, e, bu uygulamaların ağırlaştırıldığını, çünkü bir, e, suistimal olmaması için bu önlemlerin alındığını görüyoruz. Ama şimdi emeklilikte yaş takılanlar kanunu oldukça uzun süredir konuşulan, üzerinde oldukça uzun süredir konuşulan bir kanun olduğu için burada aslında şartlar belli. Yani ben bir işverene tabi çalışıyorum ve emeklilikte yaş takılanlar kanundan yararlanacağım. Sayısı da belli. Ne dedi Cumhurbaşkanımız? iki milyon iki yüz elli bin vatandaşımız bu kanun kapsamında yararlanacak. Tabii ki bu bir projeksiyon. Çünkü bugün doksan sekizde doksan dokuzda işe girişi olan bir erkek sigortalı iki bin yirmi üçün e, Haziran ayından iki bin yirmi dördün belirli tarihlerinden önce emekli olamayacak. Neden? yirmi beş yıllık sigortalılık sürelerini tamamlaması gerekiyor. Dediğim gibi bu bir projeksiyon ve önümüzdeki yıllar içerisinde hem sigortalılık süresini tamamlayacak hem prim gün sayısı şartlarını tamamlayacak milyonlarca bu işi, bu iş projenin, e, bu kanun uygulamasının kapsamında olacak. Bakanlıkta bu rakamlar belirli olduğu için burada işverenin başvurusu ve kıdem tazminatı hesabı da tek olduğu için burada şartlar çok zorlayıcı olmayacak ve bu kanun kapsamında, e, başvuracak işverenlerin tamamına uygulanacak bir destek paketi olmasını bekliyoruz. Evet, E Y T'de borçlanmalar son dönemin soru işareti olan uygulamalarından bir tanesiydi. Borçlanmalar sayılacak mı? Prim gün sayılarına dahil edecek mi? Yoksa iki bin yirmi ikiden borçlanalım mı? iki bin yirmi üç rakamlarını mı devlet dikkate alır? Soru işaretleri altında aslında o hep e, açıklamalarını yapmıştık. Yani bir delinin kuyuya attığı taşın ardına gitmeyin. Tabii ki borçlanmalarla prim gün sayı, sayısı satın alın-, alınabilir. Eğer siz emeklilikte yaş takılanlar kanununda prim gün sayısı eksiğiniz varsa, borçlanma hakkınız da varsa bu borçlanmaları yapın. Özellikle iki bin yirmi iki Aralık öncesi defalarca söyledik. Mevcuttaki asgari ücret üzerinden bu borçlanmaları yerine getirin. Çünkü asgari ücret artışıyla beraber bu rakamlar da artacak dedik. Şimdi iki bin yirmi üç bir Ocak tarihi itibariyle borçlanmalar asgari ücrete yapılan yüzde elli dört nokta altılık zamla zamlandı. Yani bugün on beş ay askerliğini borçlanmak isteyen bir erkek sigortalı kırk sekiz bin otuz üç lira, bir çocuğunu yani yirmi dört aylık bir süreyi borçlanmak isteyen bir annemiz de yetmiş altı bin sekiz yüz elli üç lira ödeyecek yeni on bin yedi liralık e, brüt asgari ücretimizde. Ama borçlanmalar dediğim gibi emeklilikte yaş takılanlar kanunu kapsamında prim gün sayısı eksiklerimiz varsa doğum borçlanması, askerlik borçlanması, yurt dışı borçlanması gibi en fazla kullanılan ve başvurulan borçlanma tiplerine başvurularınızı yapabilirsiniz. Bu borçlanma tebligatları geldikten sonra bir ay içerisinde peşin olarak ödenmesi gerekiyor. Bu borçlanılan sürelerin satın alınabilmesi için, ama prim gün sayısına dahil edecek. Özellikle erkek sigortalılarda eğer askerlik borçlanması, askerlik süresi sigorta başlangıcından önceki bir süre ise yapılan askerlik süresi kadar sigorta başlangıcı geriye gidecek. Özellikle iki binli yıllarda, iki bin birli yıllarda sigorta başlangıcı olan kişilerin bu askerlik sürelerine dikkat edip buna göre hesap yapmalarını özellikle tavsiye ediyorum. Çünkü hiç tahmin etmedikleri bir biçimde emeklilikte yaş takılanlar kanunu kapsamına girebilirler. Ama soruya da tekrardan cevap vermek gerekirse, evet, aralığı kaçırsanız da yeni asgari ücret üzerinden her zaman borçlanma yapma şansınız var. Eksik prim gün sayılarınızı tamamlama şansınız var ve dediğim gibi sigorta başlangıç süresini özellikle askerlikle geriye çekme şansınız hala mevcut.